Allah'a inanıp Kur'an-ı Kerim'e inanmamanın günahı nedir? İşte deist, Allah var diyor. Peki nedir o Allah'ın varlığı? Nereden biliyorsun? O Allah senden ne istiyor? O Allah senden seni neyi, neden sakındırıyor? Bu kainat nedir? Nereye gidecek? Yani inandın, o Allah sana ne söylüyor? Seninle konuşuyor mu? Sana geceleri vahiy iniyor mu? Onun için Allah var deyip de Kur'an'a inanmayan Müslüman değildir ve olamaz. O Allah'a da inanmıyor. Çünkü Allah diyor ki ben varım ve peygamber gönderiyorum, kitap gönderiyorum. Benim varlığıma inanıyorsan <laughs> benim yaptığıma da inanacaksın diyor. Allah'ın var olduğunu söyleyip peygamberine ve Kur'an'a inanmayan Müslüman değildir. Kafirdir yani. Onun ateistten çok farkı yok. Sadece varlığına inanıyor işte. Ama bilmediği bir Allah'a inanıyor. Onun için Kur'an'a inanmak cennete girmenin, kurtuluşun, Müslüman kabul edilmenin tek yoludur. Allah'a, Muhammed'e, Aleyhisselam'a ve Kur'an'a inanacaksın. Müslümansın. Hocam ben Müslüman olmak istemiyorum, sen bilirsin. Zorlama yok. La ikrahe fid din. Yani dinde zorlama yok. Dine sokarken de zorlama yok. Sen hiç tutup da sen illa buraya gel gir demeyeceğiz. Girme hakkında var, çıkma hakkında var. Çıkarsa yolun açık olsun. Çıkma. Burada kal. <laughs> Seni seviyoruz. Yanımızda kal. Sen de bizdensin. Ama illa gidiyorum hocam bırak beni. E git hadi, yolun açık olsun. Hoca ne yapsın? Hoca seni zorla tutamaz. Kusura bakma. Allah sana yol göstermiş. Sen uyarsan başımız üzerinde yerin var. Uymazsan yolun açık olsun.